Selam gençler. Bugünkü konumuz dünya siyasi haritası. Bunları inceleyeceğiz. 4-5 videoluk bir seri olacak dünya haritası. Boğazlar, kanallar, dağlık alanlar, nüfus alanları şeklinde uzun bir çalışma yapacağız. 4-5 videoluk bir seriden oluşan ve bu süreç devam ederken AYT videolarına birazcık kısa bir ara vereceğiz. AYT videoları bittikten sonra, yani yaklaşık bundan 1-1,5 hafta sonra hem TYT tekrarı yapacağız hem de Türkiye haritası çalışmaya devam edeceğiz. Sizden ricam bu videoyu izlerken önünüze mutlaka bir dünya haritası alın. İster kağıda çizin, kendiniz çizin, isterseniz çıktı alın, isterseniz başka bir bilgisayardan ya da telefondan dünya haritasını açın, benimle beraber tekrar edin. Hemen başlayalım. Her zaman size öğrettiğim bir şey vardı. Nedir? Şöyle bir ekran kalemini bir açayım. Değil mi? Ekran kalemi olmadan olmaz. Evet. Ekvator çizgisini çekmek. Ekvator çizgisi nasıl çekiyorduk? Bakın şu Afrika'nın doğuya doğru gittiği kıyı kesimine çok dikkat etmenizi istiyorum. Hemen aşağıya doğru giden kısmın altından çizgiyi ne yapacağız? Çekeceğiz. Evet. Geldi. Geri alıyorum. Hemen şu aşağı kısmından çizgimizi gençler ne yapıyoruz? Birazcık yamuk yumuk oldu ama anlamaya çalışın. Şu bizim ekvator çizgimiz ne olacaktır gençler? Olacaktır. Ekvator çizgisi burada. Ekvator üzerindeki ülkeleri bilmek lazım. Bunu daha önce de ben size söylemiştim defalarca. Hangi ülkeler vardı? Hemen hızlı bir şekilde tekrar yapalım. Brezilya, Endonezya, Kongo, daha önce çok az bahsettiğim Kenya ve Ekvador gibi ülkeler gençler ekvator ve çevresine yakın olan ülkeler olacaktır. Ekvatorun özelliğiyle ilgili bir soru geldiği zaman mutlaka ama mutlaka bu ülkelerden bir tanesini şıklara koyarlar. Bu bir. İkincisi, kutba yakın olan ülkeler Rusya, Rusya'nın özellikle Sibirya bölgesi. Sibirya bölgesi gençler şu çizdiğim hat boyunca uzanmakta. Oldukça soğuk bir iklime sahiptir. Sonra İskandinav Yarımadası. Burada ülkelerin isimleri İngilizce. Ama Fin diye kodlamıştık İskandinav Yarımadası. Ne nasıldı Fin? Finlandiya, İsveç ve Norveç olmak üzere bizim 3 tane İskandinav ülkesi ne olacaktır? Olacaktır. Sonra Danimarka'ya bağlı Grönland, İzlanda ve Kanada gençler nedir? Kutba yakın olan diğer ülkelerden olacaktır. Hemen şurayı temizliyorum.
Ekvatoru gördük, kutupları gördük. Şimdi kıtaları görelim sizlerle beraber. Kuzey Amerika kıtası, Güney Amerika kıtası, Afrika kıtası, Avustralya kıtası, Asya kıtası, Avrupa kıtası. Bir de burada olmayan gençler en aşağıda yer alan bir kıta var. Antarktika kıtası olmak üzere 7 tane kıtamız var. Bunlardan Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avustralya ve Antarktika yeni dünya kıtaları olurken Avrupa, Asya ve Afrika ise eski dünya kıtaları olarak bilinecektir. Buraya ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Kıtaları anlattıktan sonra denizler. Hadi beraber denizleri sizlerle beraber görelim. İlk başta okyanuslar. Pasifik Okyanusu. Diğer ismi Büyük Okyanus. Atlantik Okyanusu. Atlas Okyanusu diğer ismi. Hint Okyanusu ikinci bir ismi olmayacaktır. Denizler. Şuradaki denizin ismi Karayip Denizi. Bakın Meksika Körfezi'nin hemen ilerisinde. Tam olarak yeri şurası gençler. Şöyle tekrar alıyorum. Şu çember içine aldığım yer Karayip Denizi olacaktır. Hemen Afrika'ya doğru gidiyoruz gençler. Afrika'nın hemen Arabistan Yarımadası'nın sağ tarafında Umman Denizi. Hindistan'ın sağ tarafında Bengal Körfezi. Yukarı gidiyorum. Dünyadaki tek kapalı deniz Hazar Denizimiz. En büyük iç deniz Akdeniz olacaktır. Avrupa'nın kuzeyine baktığımız zaman İngiltere ile Fransa arasında Manş Denizi, ortada Kuzey Deniz, en sağda ise Baltık Denizi. Daha demin söylemeyi unuttum. Arabistan'la Afrika arasında Kızıldeniz, onun yukarısındaki denizin ismi ise Hürmüz, düzeltiyorum Basra Körfezi olacaktır. Şimdi geldiğimiz yere kadar hızlı bir şekilde ne yapalım? Tekrarlarımızı bir yapalım. Evet. Şu anda inşallah ayarlarım çok güzel. Ekvator, hızlı bir şekilde ekvator çizgisini çektik gençler. Şöyle tekrar birazcık aşağıdan çekelim. Ekvator çizgisini çektik. Hangi ülkeler vardı? Brezilya, Kongo, Endonezya, Kenya, Ekvador. Daha sonra kutba yakın olan ülkeler Rusya, Finlandiya, İsveç, Norveç, İzlanda, ondan sonra Grönland ve Kanada olacaktır. Sonra kıtalardan bahsettik. Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avustralya ve Antarktika yeni dünya kıtaları. Afrika, Avrupa ve Asya ise eski dünya kıtaları olacaktır. Sonra okyanuslardan bahsettik. Pasifik Okyanusu, Atlantik Okyanusu, Hint Okyanusu olmak üzere 3 tane okyanusumuz yer alacaktır.
Ondan sonra önemli denizlerden bahsettim. Karayip Denizi, Kızıldeniz, Basra Körfezi, Umman Denizi, Bengal Körfezi, Manş Denizi, Kuzey Denizi ve gençler nedir? Baltık Denizi şeklinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane önemli denizimiz vardır. Şimdi geldik ilk videonun son yerine, dünyadaki önemli ülkeler. Bunu da bildikten sonra artık diğer konularımız ne olacaktır? Boğazlar, kanallar, çöller şeklinde devam edecektir. Şimdi önemli olan ülkeleri ben size zaten yazdırmıştım. Hatta ödev olarak vermiştim bunları bileceksiniz diye. Tekrarlayalım sizlerle beraber. Altını çiziyorum önemli yerleri. Kanada, Amerika, Meksika. Kuzey Amerika'dan sadece 3 tane ülke bileceksiniz. Brezilya, Arjantin, Şili, Peru, Uruguay diğer önemli ülkelerden olacaktır. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gençler 8 tane ülke bileceksiniz. Hem Kuzey Amerika hem Güney Amerika'dan. Geldik Afrika'ya. Bir kere Kuzey Amerika'yı komple bileceksiniz. Kuzey Amerika bizler için çok çok önemli. Mısır, Libya, Tunus, Fas, Cezayir bizler için önemli. Nijerya'nın öneminden bahsettik. Ham madde kaynakları bakımından zengin, fakir bir ülke, nüfusu çok çok yüksek. Ekvator üzerinde Kongo'yu bileceksiniz. Afrika'nın boynuzu olarak adlandırılan yer Somali. Hemen üstünde Etiyopya. Şöyle birazcık yaklaştırmak istiyorum. Daha net görürsünüz. Şimdi daha önceden düşünmedim ki. Pardon. Açık valla. Ondan sonra Güney Afrika'yı bileceksiniz. Madagaskar adası bizler için önemli olacaktır. Sonra Avustralya kıtası, onun yukarısında Endonezya. Avrupa'dan ise Yunanistan'ı bileceksiniz. İspanya, Portekiz, İber Yarımadası üzerine kurulu iki tane ülke. Fransa, Almanya, İngiltere muhteşem üçlü demiştik bunlara. Avrupa'nın en güçlü üç devleti. Yukarıda İskandinav Yarımadası'ndan bahsettik. Rusya'dan bahsetmiştik. Ülkemizin komşularını bileceksiniz. Türkiye haritası konusunda bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Arap Yarımadası'nda Yemen ve hemen güneyinde Umman. Geçen sene Umman'ı sordular. Dikkat ediyoruz. İran, Afganistan, Pakistan ve onun yukarısındaki Türkü devletler Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan ve Tacikistan'ı bileceksiniz. Üçgen şekilli ülke Hindistan, onun yukarısındaki büyük ülke Çin, hemen onun yukarısında Moğolistan önemli ülkelerden gençler ne olacaktır? Olacaktır. Şimdi Şuraya yaklaştırmak istiyorum birazcık da. Avustralya ve Yeni Zelanda'yı bildikten sonra ve yukarıda Japonya'yı da bildikten sonra yaklaşık bir 45-50'ye yakın ülkenin yerini ne yapacaksınız? Bileceksiniz. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Özellikle çizdiğim yerlerdeki ülkelerin hepsini teker teker isimlerini, yerlerini bileceksiniz. ÖSYM şöyle bir soru sorabilir. Hangisi Kuzey Amerika'da değildir? Hangisi ekvatoral iklim içerisindedir mesela? Bakın bunlar ekvatoral iklimde. Hangisi gelişmemiştir? Hatta bir şey söyleyeyim mi? Daha çok zorlarlar. Şurayı komple silelim. Buraya dilsel harita olarak düşünün. Ülkeyi yazmıyoruz şu anda. Dedi ki 1, 2, 3, 4, 5. Birinci soru. Hangisinde insanın yaşama şartları, olanakları daha çok elverişlidir? Bak böyle bir soru gelebilir. İkinci soru tipi ne olacak? Tabii ki de 5 olacaktır. İkinci soru tipi hangisinde çöl iklimi vardır? Bir nolu yer Libya. Üçüncüsü hangisi yağışı daha fazla alır? 3 nolu yer Kongo ya da 4 nolu yer Brezilya diyebiliriz. Hangisinde zengin kömür yatakları vardır? 2 nolu yer Rusya. Bu şekilde gençler bölgelerin ve ülkelerin isimlerini mutlaka biliyoruz. Bir sonraki derste ise dünyadaki önemli boğaz ve kanalları sizlerle beraber göreceğiz. Kendinize dikkat edin.